Hindistan'ın uzak bir köyünde, ormanın derinliklerinde kaybolmuş, yüzyıllardır kimsenin adım atmadığı eski bir tapınak vardı. Köylüler bu tapınağın lanetli olduğuna inanıyor ve buraya yaklaşmaktan korkuyordu. Bu tapınak hakkında sayısız söylenti dolanıyordu. İçeri giren hiç kimse bir daha geri dönmemiş, ardında yalnızca tuhaf fısıltılar ve korkunç gölgeler bırakmıştı. Köy halkı burada hapsedilmiş eski ve öfkeli bir ruhun yaşadığına inanıyordu. Bu ruh, yüzyıllar önce acımasız bir şekilde cezalandırılmış bir kadına aitti. Genç bir gazeteci olan Arjun, köyde doğmuş ama eğitimi için büyük şehre gitmişti. Modern düşüncelere sahip olan Arjun, köyüne döndüğünde bu lanetli tapınağın gizemini çözmeye karar verdi. Tapınağın laneti ve içinde hapsolduğu söylenen eski ruh hakkındaki söylentilere inanmasa da duyduğu her efsane ilgisini daha da artırıyordu. Halkın korktuğu ve suskunlaştığı bu konuyu ortaya çıkarmak istiyordu. Bu hikayeyi keşfetmek, Arjun'un kariyerinde büyük bir başarıya ulaşmasını sağlayabilirdi. Bu amaçla köydeki yaşlılarla konuşmaya, tapınak ve laneti hakkında daha fazla bilgi toplamaya başladı. Yaşlı köylüler ona eski efsaneyi anlattılar. Efsaneye göre yüzlerce yıl önce genç bir kadın köydeki rahip tarafından zorla evlendirilmek istenmişti. Ancak kadın bu evliliğe karşı çıkmış, özgürlüğü ve hayatı için direnmişti. Onun direnişi rahibin dikkatini çekmiş ve kadim bir büyüyle kadının ruhunu tapınağa hapsetmişti. Rahip, kadının direnişini kırmak ve ona ders vermek için ruhunu burada sonsuz bir lanete mahkum etmişti. Yıllar boyunca bu ruh tapınağın derinliklerinde esir kalmış, intikam almak için fırsat kollamıştı. Arjun, hikayenin arkasında bir gerçek olup olmadığını öğrenmek için araştırmalarını daha da derinleştirdi. Bazı köylüler onu uyararak tapınağın yakınına yaklaşmaması gerektiğini söyledi. Ancak Arjun tüm uyarılara rağmen bu gizemin peşini bırakmak niyetinde değildi. Bu eski tapınağın sırrını çözmek için hazırlıklarını yaparak gece yarısı tapınağa gitmeye karar verdi. Yanına yalnızca eski bir lamba, bir defter ve bazı temel malzemeler aldı. Gece tapınağın kapısına ulaştığında ürkütücü bir sessizlik hakimdi. Göz alabildiğine uzanan ormanın sessizliği Arjun'un kalp atışlarının yankılarını duyulabilir hale getirmişti. Tapınağın içi karanlık ve soğuktu, neredeyse havasızdı. İçeriye adımını attığı anda ağır demir kapı kendiliğinden kapandı. Arjun, korku dolu bir an yaşasa da araştırmasına devam etmek için kendini topladı.
Tapınağın duvarlarına yansıtılmış gölgeler ve eski Sanskritçe yazılar, buranın bir zamanlar kadim ritüellerin ve büyülerin gerçekleştirildiği bir yer olduğunu açıkça gösteriyordu. İlerledikçe tuhaf fısıltılar duymaya başladı. Kimi zaman arkasında birinin yürüdüğünü, kimi zaman da bir gölge ona yaklaşmaya çalışıyormuş gibi hissediyordu. Tapınağın koridorları boyunca ilerlerken rahibin eski ve kadim büyülerine dair simgeler, kurban edilen ruhların hikayelerini anlatan kabartmalar dikkatini çekiyordu. Arjun, tapınağın laneti hakkındaki gerçeği öğrenmek için derinlere inmeye devam etti. Her adımda sanki tapınak onu içine çekiyor, karanlığın derinliklerine daha da hapsediyordu. Bir süre sonra Arjun tapınağın en derin noktasına ulaşmayı başardı. Burada gizemli bir odanın kapısı kilitlenmiş ve üzerine büyü simgeleri kazınmıştı. Bu simgelerin anlamını bilmeyen Arjun, eski efsanelerden öğrendiklerine dayanarak kapının ardında kadının lanetli ruhunun kendisini kurtaracak birini beklediğini düşündü. Tam o sırada odanın derinliklerinden soğuk bir esinti yükseldi ve Arjun o lanetli ruhun varlığını hissederek ürperdi. Kadının lanetli ruhu Arjun'un enerjisini hissetmiş ve onu çağırmaya başlamıştı. Arjun korkuyla geri çekilmek istese de merakının gücü korkusunu yenmesine yardımcı oldu. O an lanetli ruhun bedenden değil bir tür enerjiden oluştuğunu fark etti. Kadının ruhu tapınağın derinlerinde yıllarca esir kalmış ve özgürlüğüne kavuşmak için yaşam enerjisine ihtiyaç duyuyordu. Arjun'a yaklaşarak onun enerjisini emmeye çalıştı. Ancak Arjun tam bu sırada rahibin büyüsünü etkisiz hale getirebilecek eski bir tılsımı keşfetti. Bu tılsımı eline alarak kadının lanetini kırabileceğini düşündü. Son bir cesaret göstererek tılsımı kullanmaya çalıştı. Tapınağın içindeki lanet sanki yılların öfkesini kusuyormuş gibi tüm gücüyle harekete geçti. Arjun tılsımı kaldırdığında duvarlardaki yazılar parlamaya başladı ve tapınağın içini bir tür alev halesi kapladı. Ancak tam bu sırada tapınağın kapıları bir kez daha kendiliğinden kapandı. Kadının lanetli ruhu Arjun'un enerjisini almak için yeniden hareketlendi ve bütün tapınak inlemeye başladı. O an Arjun korku içinde ne yapacağını bilemez halde kalmıştı. Tılsımı kırmak üzereyken aniden ışık sönmüş ve tapınağın derinlikleri yeniden karanlığa gömülmüştü. Arjun'un bir daha geri dönüp dönmediği ise bilinmez bir sona bırakılmıştı. Köy halkı Arjun'un tapınağa girmesinin ardından bir daha ondan haber alamadı. Ancak tapınaktan gelen fısıltılar onun hala orada bir yerde olduğunu ve kadim lanetin asla tam olarak bozulmadığını hissettirmeye devam etti.